Biz insanımıza söz veriyoruz. Size iş bulacağız, aş bulacağız diye. Sen onu çok affedersin, çok kıymetli babanın oğlu gelip yine bizim işimize taş koydu. Koymadı mı?
Koydu, koysun. Hatta elinden geleni ardına koymasın. Ben o sözü tutacağım. Bak, sen yanımda dursan da tutacağım, durmasan da tutacağım. Son sözümdür.
Hata yapmaya pek alışkın değilsin. O yüzden geç de olsa hatanı telafi et bence.
Sen tek mi kalacaksın?
Ben çukurum oğlum. Tek kalsam da tek kalmam ben.
Bunu yapmaya devam ederseniz kan akacak Cumali abi. Sonra demedi deme.
Gördüm sizi. Yamaç amcam haklıymış. Sen ona yıllardır eziyet eden adamla işbirliği yapıyorsun. Biz göremedik ama o haklıymış.